İddia şu, ben orasını bilemem. Ama Nezaket'in ailesinin iddiası, siz boşanabilmek için bu kadına eziyet ediyorsunuz. Bu kadın da kafası da yarık bir şekilde bunu hem yenge de görmüş hem anne de görmüş. Nereye dönüyor? Orduya, annesinin yanına dönüyor. Orduya annesinin yanına döndüğünde, ya ne kadar acıklı hikayeler aslında biliyor musunuz?
Tamam. Müge Hanım orduya anasının yanına döndüğü zaman madem kafası yarıkta gidip doktora niye darp raporu almadı?
Ah işte yapamıyoruz biliyor musunuz gerçekten, çünkü öyle kocalarımızla ilgili her şeyi yapacak olsak bir polisin hep
Neden mi darp raporu almadı? Buradan aşağı vuruyorlar şimdi. Yok kafası yarıktı, yok kafası kırıktı.
O kadar canisiniz ki
yanımızda gezmesi lazım
Öyle bir şey yok.
korkutmuşsunuz.
bazılarımız için yani.
Hayır öyle bir şey yok efendim.
Tamam ben onların...
O zaman Meltem neden beni
Ben görmedim efendim onu.
Tamam.
rahatsız ediyor diye polise gitmiyor da senin yanına geliyor? Ertesi gün hemen. Bunun bir açıklamasını yap.
Ne anlamadım ben onu. Bir daha anlatır mısın?
Diyorsun ya polise neden
Ha, Meltem rahatsız ediyor
Dur.
gitmemiş diyorsun ki.
diyorsun ya, rahatsız ediyorsun diye şikayet etmişti.
Neden polise gitmemiş?
Polise gideceğim falan filan rahatsız etme.
Demek ki o kadar çok korkusu varmış bu kadının.
Meltem de senden korkmuş demek ki de şikayete gidememiş.
Kim benden korkmuş ya?
Meltem.
Dediniz ya Meltem seni polise şikayet edeceğim dedi.
Meltem.
Meltem etseydi diyor.
Daha evinden çıkmamandan belli zaten Meltem'in.
Tamam gitseydi.
Tamam işte
Korkan insan niye geliyor
Niye gitmemiş?
etmiyorlar.
otobüs bunun
Gidebilirdi. Kimse
Tamam bir dakika.
yanına ya?
beni polise engellemiyorum.
Bir dakika. Ya Meltem Hanım'ın ben o dönem hamile değildim demedi. Ya ortada arkadaşlar bir çocuğun doğmasının 9 ayı var ya.
Evet.
Yani tamam mı?
Annemle boşanma tarihi belli.
Ha, tamam.
Çocuğun doğum tarihi de belli.
Kedi değiliz sonuçta.
Ya lütfen yani ben burada Meltem'e de bir şey...
Yalanlamayın ya.
Hastane kayıt.
Meltem'e de şöyle söylüyorum. O da küçükmüş. Senin ne işin var 4 çocuklu adamda?
Ya 18 yaşında Müge Hanım.
Evli barklı. O da küçük.
Annem bizde yatmazdı zaten. Babamdan ayrı yattığını ben doğru düzgün görmedim ya.
Evet.
Dayak yediği zaman gelirdi anca. Bizde yat.
Tamam şimdi bu kadıncağız, bir dakika şu kadının bir nasıl kaybolduğunu anlayalım. Orduya geri dönüyor annesinin yanına. Annesi de diyor ki evde baban da hasta. Yani çok acıklı. Çocukları ben alamam diyor.
Doğru.
Çocuksuz geliyorsan...
Dedim Müge Hanım dedim.
Heh.
Sen çocuk getirirsen gelme kızım dedim.
Tamam torunları istemiyor.
Benim hastam var, ona mı bakayım, ona mı bakayım?
Sen yalanlarını sırala boş ver. Çok güzel.
Çocuklar Rusya'da.
Tamam. Sen buraya bu yüzünden çıktıysan benim için sıkıntı yok.
Hayvanlarım var, şeylerim var.
Tamam torunları istemiyorum diyor. Sonra boşanma. Burada ne kadar kaldı Ordu'da Nezaket Hanım?
Valla Ordu'da Nezaket Hanım
Annem dayak yedikten sonra ne kadar kaldı senin yanında? Kafası yarık geldi ya.
yaklaşık bir yıl kaldı. Yaklaşık bir yıl kaldı.
Benim yanımda ya bir ay
Olmadı.
Ha?
kaldı, ya 2 ay kaldı. O kadar
Yaklaşık bir yıl kaldı.
6-7
hatırlamıyorum ki.
Bir
Bir yıl.
ay kadar kaldı.
dakika. Ha?
6-7 ay kadar kaldı.
6-7 ay.
Ben bir yıl
Evet.
O kadar
Tamam.
tahmin ediyorum.
kaldı mı? O kadar bilemiyorum ben şimdi.
Peki burada 6, bir dakika 6-7 ay kimin yanında kaldı?
Rahat olur.
Annesinin yanında kaldı.
He, başka?
Sonra bizim oraya geldi, abisine geldi.
He. Kimi, hangi abi?
Celal abisinin yanına gitti.
Tamam. Onun yanında kaldı Ordu'da.
Evet.
Sonra bu arada boşandınız mı Yusuf Bey?
Boşandık efendim.
He?
Boşandık.
Bu arada yani çocuk kaç yaşındaydı siz Nezaketle boşandığınızda?
Vallahi bu Habibe Hanım'ın ben 6 yaşında olduğunu hatırlıyorum o zaman boşandığımızda.
Habibe kaç doğumlusun?
97 doğumluyum.
Ha?
Yani çok hatırlamıyorum.
97 doğumluyum. 2004'te boşanıyorlar.
O zaman okula gitmiyor.
O zaman 7 yaşında oluyorum ben.
2004'te mi boşanıyorlar biliyorsun.
Evet, 2004'te
2004'ten boşanıyor.
Yani
Tamam.
boşanıyorlar.
aslında yani Ordu'dayken mahkeme nerede görüldü siz?
Mahkeme 5 derece gördüm.
Çağlayan Adliyesi'nde.
Vekalet gönderdi efendim. Kendisi gelmedi.
Kendisi...
Hayır geldi. Mahkeme gününe ben geldim bir kere. Nereye gelmedi? O gün taksiye bindim hatırlıyorum.
Ya sen ne mahkemesine geldin Allah'ın seversen ya.
O gün ablamların hepsi okuldaydı.
Yalan niye söylüyorsunuz ya?
Ben mahkemeye geldim.
Siz mahkemeye falan gelmediniz kızım.
Ya yalan konuşma.
Mahkemeye...
O gün ben hatırlıyorum. Annem başımda ağladı.
Tamam.
Annemi
Avukat orada.
Bırakmak
gönderdiği zaman Habibe okula
Avukat
istemedi bizi.
gitmiyordu.
Nasıl ağladı?
efendim şeylere bakarsınız. Nedir o?
Habibe okula gitmiyordu.
Ben okula gitmiyordum o sıra.
Aynen.
Adliyeye ben gittim. Çağlayan Adliyesi'nin önüne. Orada boşandılar.
Biz Çağlayan Adliyesi'nde Çağlayan Adliyesi yoktu ki o zaman.
Nasıl yoktu?
Yoktu. Çağlayan Adliyesi'nde biz Gazi Osman Paşa'da biz Gazi Osman Paşa Adliyesi'nde boşandık.
2004'te Çağlayan Adliyesi yok mu?
Bilmiyorum valla.
Emin misin?
Yani ne zaman yapıldı, yeni yapıldı da ama yeni size ne kadar bilmiyorum şimdi. Bize her şey yeni de evet. Üzerinden yıllar geçti.
Ya sen çok güzel atıyorsun da yani böyle.
Her neyse ben hatırlıyorum boşanma gününü.
Oo.
Geldiğimi hatırlıyorum çünkü annem gelmeyecek mi dedim. Hayır gelmeyecek. Daha sonra gelecek
Şişli, Çağlayan Adliyesi ne
Bak Müge Hanım,
dedim pardon.
zaman açılmış? Tamam neyse çok önemli değil.
Daha sonra gelecek dedim.
Cahit diye biri var. Benim ne diyeyim?
Tamam dur sonu.
Benim aslanın bacanağı.
Ha.
Siirtli. Çocuk şahit.
Tamam.
Anladın mı? Şahidim benim bu.
Tamam buluruz hepsini. Şimdi tamam o Ordu'daydı, siz İstanbul'daydınız, boşandı.
Sıkıntı yok. Evet.
Tamam çocuklar sizde kaldı.
Tamam.
Tamam. Sonra bu kadın Ordu'dan tekrar İstanbul'a geliyor değil mi?
Evet efendim.
Nedeni de şu aslında, ben çocuklarımı görmek istiyorum diyor.
Hayır efendim.
Niye geliyor?
Bu kadın İstanbul'a geldiğinde, bu İstanbul'a geliyor. Geldikten sonra bayağı bir zaman oluyor.
Hı?
Bu nerede kaldığı falan belli değil. Bu bir gün beni aradı. Bunun bak kullandığı telefonu bir ay kullanmazdı bu. Bu hattı bir ay kullanmazdı. Değişti sürekli. Bir numarada ben aradığını hatırlamıyorum ben doğru dürüst. Bundan sonra bu Yeşilpınar var böyle. Üstten aşağı banka falan vardı orada. Dedim nerede? Bir arabam var, bir Kartal. Geldi arabaya oturdu. Suratında böyle hani bir köprü altında yatan insanlar olur ya. İşte kirli mirli böyle. Tamam. Buna dedim ne oldu sana? Dedi ki benim durumum iyi değil dedi bana.
Hı.
Ne oldu? Dedim geri git. Dedi ben gidemem, beni kabul etmezler. Bak bunu anlatıyorum. Dedim kabul ederler ya, niye etmesin? İnsan kardeşini, çocuğunu kabul etmez mi? Aradım. Dedi ki bu Celal Bey. Celal Bey'i aradım bak ben. Telefon
Tamam bu geriye dönmedi dediğiniz mi?
kayıtlarım benim telefonum zaten tek ya telefon dedi ki yarım saat sonra sana döneceğim.
Tamam Celal'i aradınız hiç geri dönmedi. Tamam.
Celal 20 sene oldu dönmedi.
Tamam abi onu ezberledik evet.
Ondan sonra rahmetli Hasan Bey'i aradım. Kayınpederimi. Dedi oğlum bunu çocuklar istemez.
Tamam. Tamam.
Niye istemez? Çünkü orada Fatsa'da bir olay oldu.
Tamam sonra ne oldu yani?
Ondan sonra bu Hacer Hanım çıktı piyasaya.
Bunu yalan konuşma. Adam konuşamıyordu.
Bak şimdi işin noktası burası.
Adam konuşamıyordu. Yalan konuşma.
Ha.
Sus!
Ha.
Yalan konuşma.
Durma kadını be.
Canımı sıkma.
Yalan konuşma.
Püf noktası ne?
Ondan sonra Hacer Hanım çıktı telefona. Ne dedi bana biliyor musun?
Bu dedi bu. Burada bu yüzü varsa bu arkama dönüyordum.
Konuşma be, yalan konuşma.
Beni sen zanlı durumuna düşürdün.
Yalan konuşma.
Heh. Yalan konuşmayalım.
Ne dedi?
Düzgün konuş, düzgün. Düzgün konuş, bağırma lan kadına.
Az bağır. Otur kızım, otur.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Sen mi?
Otur. Allah onun
Gerçekten Hacer Hanım'ın da biraz...
Ne yapacaksın lan, ne bakıyorsun suratıma?
belasını verir, otur.
Dedi bir şişe alkol ver. Adını vermeyelim. Bir şişe alkol ver ne olsun?
Be.
Neden dedim öldürüyorsun?
Bir bacağı
Yusuf Bey bakın.
Heh.
olmasa yine demem ben.
Bir dakika özür dilerim de.
Neden dedim öldürüyorsun?
Yusuf Bey bir dakika dur bir dakika ya özür diliyorum.
Ondan sonra
Bak benim uyarılarım benimle alakalı değil. RTÜK'le ilgili uyarıyorum. Bir şişe alkol al. O yüzden adını vermiyoruz. Alkol al ne olacakmış? İçince mi ölecekmiş?
heh, bu dedi bu. Bu kadın dedi bana bunu.
He.
Allah
Ne dedi? Al
Heh.
yalan konuşma,
Ondan sonra
ölsün mü dedi?
yüzüne çekemez.
efendim buraya çıkmış bana diyor ki
Git yalan konuşma be.
Bir dakika al ölsün mü dedi?
evet buraya çıkmış evet. Ölsün demedi. Öldürttür birini al alkolü dedi.
Allah Allah ya Rabbim Allah.
Birine
Bütün millet bana
He sen anladım.
öldürttür dedi.
bakıyor be. Herkes evladının bir bacağı
Ondan sonra buna
Yani sen birine
olmasa
dedim ki
bir dakika ya sen birine bir şişe alkol ver.
ister mi?
heh, evet efendim.
Gitsin bunu öldürsün. Yani o kadar ucuzlattı olayı diyorsunuz yani.
Evet efendim.
Heh, dediniz mi Hacer Hanım?
Şimdi buraya çıkmış kızını arıyor 20 sene sonra.
Bir dakika.
Neden polise gitmedin efendim?
Ya köyde yaşayan kadın alkolü nereden bilsin Allah aşkına ya.
Neden polise gitmedin? Beni buraya çıkarıyor zanlı gibi. Ben 6 tane çocuk bakıyorum. Ben çalışıyorum tek elimle. Kira veriyorum. 6 tane çocuk bakıyorum. Neden sen beni madem benden şüphelendin? Git kardeşim devletin polisi var. Çıkartmışım beni buraya zanlı zanlı. Ben seni arkama döndüm ya. Ben şimdi robot resim.
Ne var canım herkes burada güzel güzel konuşuyoruz.
Ben zanlı oldum.
Dur.
Kusura bakmayacaksın.
Hacer Hanım bir dakika. Senin kız senin yanından niye kaçtı? Bak diyor ki orada bir olay yaşamış diyor.
Kaçmadı hanımefendi.
Kaçtı efendim. Celal denilen adam bunu
Buraya gel ben senden konuşacağım.
Susarsa anlatacak, susturun şunu.
dövdü.
Kaçmadı.
Tam geldim. Ben buraya gel anlatayım ya.
Bana dedi ki babası hasta ışmarına. Bana iyi dine. Bana dedi ki bir hafta mı kaldı, 10 gün mü kaldı?
Ey gidi be.
Ben dedi çocuklarımın yana gidiyorum ana dedi. Allah var üstünde bugün cuma gün.
Yalan konuşma. Yalan konuşma.
Çocuklarımı dedi, çocuklarımı alacağım dedi. Döver benim çocuklarımı huysuz dedi. Karı dedi terbiyesiz dedi. Kafasını yarmıştı burada. Ne oldu kızım kafan dedi. Ondan sonra Yusuf dedi duvara vurdu kafamı yarıldı dedi.
Kimin kafasını yarmış?
Allah var üstünde yalan konuşamam. Ben de gidiyorum ha. Ondan sonra ne oldu o kadar zoruz dedim. Karıyı getirdi beni istemedi dedi. Daha önce telefon açtı İstanbul'da.
Karıyı getirdi beni istemedi dedi.
Beni de istemediler dedi. Ne yapayım dedim ben dedim.
Bak küfür ediyor bak.
Ne edeyim baban hasta dedim.
Müge Hanım.
Tamam. Hayır bir şey söyleyeceğim ama
Bir şey sorabilir miyim Müge Hanım?
Benim ağzımı okuyabilirler, küfür etmedim.
kime küfür etti ya?
Yok etmiyorum.
Bak göz göze geldik Habibe'yle küfür ediyor bak.
Şikayet edebilirsin, duydun.
Etmesin. Yani göz göze geldik küfür ediyor bak.
Allah ya. Hayır, küfür etmedim. Etsem söylerim zaten. Yüzüne karşı da ederim, sıkıntı yok.
Ben size bir şey diyeyim mi?
Çekineceğim bir şey yok.
Tamam duymadık onu bir daha.
Ben size yedirdiğim ekmekler var ya size haram zıkkım olsun.
Haram olsun zaten.
Benim
Tamam.
Söyleyeceğim. Bak 6-7 ay biz onu anladık.
Müsaade edin. Bir dinleyelim.
Sen diyorsun ki kafası yarık geldi, başka kadın getirdi eve, beni istemediler.
Evet, bu telefon etti bana önce.
Tamam yok bak şunu söylüyorum. 6-7 ay kalmış ya.
Evet.
Şükran sen de biraz Allah aşkına ya.
İlk
Şu maskeleri falan da niye takıyorsunuz anlamıyorum.
geldiğinde zaten kafası yarıktı bu kızın.
Tamam 6-7 ay sonra bu kadın niye Ordu'dan İstanbul'a geldi, kimin yanına geldi?
Evet. Dedi ki benim dedi çocuğumu dedi döverler dedi. Ben dedi çocuklarımın yanına gideceğim dedi. Oradan dedi gerekirse bir ev tutturacağım. Çocuklarımı bakacağım dedi.
Ve siz de sanırım ev tuttunuz Yusuf Bey.
Tuttu.
Değil mi?
Kime?
Tuttu.
İşte nezakete ve çocuklarınıza ev tuttunuz.
Hayır efendim.
Dediniz ya ben onlara ev tuttum alt kat komşuyla karşı.
He, ve o bana şöyle dedi. Zaman geçti aradan ama bu böyle yeni bir olay değil bu. Bu İstanbul'da böyle en az bir sene falan gezdi.
Tamam gezdim.
Gezdikten sonra bu dedi ki bana, bak Meltem,
Heh. Bak siz bana kızıyorsunuz da ben bir yere ulaşmaya çalışıyorum bu kadının kaybolması.
Meltem ne oldu biliyor musun efendim?
Heh. Heh.
Bu dedi ki sen dedi Allah'ın kulu değil misin? Ne var? Sen dedi bana dedi bir ev tut dedi. Bu, ben dedi oturayım.
Tamam.
Meltem sen düzgün Nezaket sen düzgün değilsin dedim buna. Sana dedim ben, bak şimdi o Ali Beyköy'ün şu şey var.
Tamam ama tuttunuz.
Nedir o?
Gazi Osman Paşa'nın altı Sarıgöl.
Galatasaray orada bir gittik böyle bina, bir köfne bina. Çok iyi bina değil. Dedim burada bir ev bulduk. O zaman kaç lira? 200 lira kirası.
Tamam.
Ucuz bir ev. Buna gittim bir tane ceket aldım. Bunun barınacağı kadar buna şey aldım. Bak kendisi de biliyor. Bak kendisi de biliyor. Benim büyük kızım burada.
Tamam yani yine Eyüp Sultan'da.
Benim Nedim'le büyük kızım, Nedim'le büyük kızım burada. Yanımda.
Evet, Meltem'le...
Tamam.
Habibe'yle Sebile köyde.
Evet, köyde değil, Bursa'ya gitti.
Tamam mı? Dedi ne, ben bu Meltem benim yanımda olsa ben bunları yapma şansım yok. Tamam mı? Buna böyle ilgilenme şansım yok. Dedim ya insan boş ver. Bu önemli değil. Bu dedim.
Meltem nerede?
Meltem annesinin yanında.
Meltem'le, Habibe ile Sebile ile
Ha.
Ben buna bir
birlikte mi Bursa'ya gitti?
Sen de Meltem'e söylemeden hallediyorsun işlerini.
ev kiraladım. Tabii ben şimdi buna yardım edeceğim ya.
Hı-hı.
Hanımefendiye ev tuttum.
Ya bir şey söyleyeyim gerçekten bak bu kocanın sözüne inanılmaz lafı da ne kadar doğru çıkıyor bizim programda. Ama inşallah hepsi için geçerli değildir yani.
Bak şimdi ben ev tuttum mu orada?
Ha gerçekten ya.
Ev tuttum, aradan geçti bir ay kirayı ödedim ben.
Vallahi ne fenasınız siz be.
Bir ay baştan verdim. Bir ayda kirayı ödedim.
Tamam.
Bir gün adam bana bir gün oraya gittim. Buna dedim bakacağım. Bunu izleyeceğim abi.
Ha.
Karşıda bir kadın var. Dedi ki bana, abi dedi o evde yok dedi. Buradan gitti o dedi. Başka bir yere gitti dedi bu. Nereye bilmiyorum.
Tamam.
Bunu gitti dedi bu. Saat 11 falan gece. Kapısına vurdum. Bunu evde mi diye bakacağım. Yok evde.
İmrahor suyu hatır... Bak bakamadım ya. Telefon. İmrahor neydi bilirsin, biliyor musunuz siz? Ben de bilmediğim 5 vakit namaz diyeceğim ama onu da bilirim. İmrahor. İmrahor Arnavutköy, evet. Oradan demek ki biliyorum. Arkadaşlar İmrahor neymiş biliyor musunuz? Osmanlı İmparatorluğu'nda padişahın atlarına bakmakla görevli olan saray görevlisi.
Dış sarayda yetişen İmrahorlar genelde saray oğlanlarından seçilirdi. Bu görevlilerin padişahın özel işlerinde de kullanıldığı biliniyor. İmrahor, Arnavutköy, İmrahor. Peki siz bu Arnavutköy sizi, yani buradan bu kaçtı artık Erzurumlu, Merzurumlu oraları biraz benim kafamı bulandırdı da. Sonra sizi bu evden taşındıktan sonra mı İmrahor'a çağırdı size?
Evet efendim.
Bu arada yani sene 94 Eyüp Sultan nere, İmrahor, Arnavutköy nere diye de düşünmeden de edemiyorum.
Müge Hanım, zaten bu olaylar böyle var ya, bunun mesela diyelim ki sana böyle kesik kesik gittiği yerler 1-2 ay, 3 ay. Yani böyle bir yerlere tutunma şeyi. Bu çünkü kimseyle anlaşmıyordu.
Ama Yusuf Bey, sizin de oturduğunuz her yere baktığımızda siz de her yerde ya 2 ay oturuyorsunuz ya 3 ay oturuyorsunuz. Bunu sırf Nezaket Hanım'a bağlamak çok mümkün değil.
Vallahi ben ona avukat bey ben ona yardım etmeye çalıştım. Ben insanım.
Bu arada ben doktorum. Avukat olan Rami Bey, ben hekimim.
Tamam, doktorsunuz. Yardım etmeye çalıştım. Hani benim eşimdir, 4 tane çocuğumun annesidir. Ben yine başına kötü bir şey gelir falan diye üzülüyorum. Ama maalesef olmadı.
Tamam, neyse bugün İmrahor'u öğrendik.
Evet.
Kim milyoner olmak ister de sorarlarsa söyleriz.
Şimdi ondan sonra ben oradan bundan çıktım. Gittim oraya, bana çay verdiler.
Tamam.
Çay, kahve ikram etti. Ben içmedim. Çünkü ben oraya gittim ama bunları sevmiyorum. Adamlar meyhane gibi bir yer, içkili bir yer.
Gece kaçta çağırdı ki?
Gündüz. Gündüzdü, gece değildi.
Gündüz Arnavutköy'de içkili bir yer.
Yani içkili de orada duruyorlar ama içki mişki içmiyorlar. Normal restoran. İçkili olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi adam...
Abi sen işte çok tahminlerde bulunuyorsun ya.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ben seninle konuşunca çok tahmin...
Hanımefendi, orada dağın dibinde böyle bir yer.
Bir saniye. He.
Yani içkili böyle şey, alkol kokusu geliyor.
Hayır Yusuf abi, benim Arnavutköy'de de çok akrabalarım var. Onlara da selam olsun. Ha, bizim herhalde baba tarafımız Arnavutköylü olabilir.
Yani hanımefendi isterseniz orası yerinde duruyordur.
Hayır hayır, şundan bahsediyorum.
Gider oraya bakarız.
Ben Arnavutköy'e çocukluğumdan beri giderim. Hani her yerin içkili mekanı, o su vardır, bu su vardır. Şimdi biz de mesela bir restorana gittiğimizde eğer yani içki veriliyorsa içiliyordur ama şimdi benim aklıma içkili mekan deyince şöyle bir yer gelir açıkçası. Yani kadın size şimdi şöyle anlatıyorsunuz. Beni çağırdı içkili bir mekan, bu şu demek. Herkes orada kadehler kaldırılıyor.
Hayır hayır, ben öyle onları görmedim.
Ortada bir dansöz mesela oynuyor.
Onları görmedim. Gördüğüm zaman yalan konuşurum.
İçkili mekan falan.
Ya en azından içki sofrası kurulmuş,
Siz de
Hayır.
böyle bir sofraya çağrılmış gibi bir
Gündüzdü ama gündüzdü.
tamam gündüz
hava yaratıyorsun Yusuf Bey.
Gündüzdü. İçkiyi genellikle millet gece içerler. Akşamdan sonra içerler. Ben bildiğim.
ama abi her yer içkili, her yer içkili mekan. Yani onun kuralları var. Caminin yanı olmasın, okul, herkes içki ruhsatı alan her yer içkili yer.
Hanımefendi ben orayı içkili restoran olarak tahmin ediyorum.
Hayır, şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz de içkili restorana gidiyoruz. Ben tercihen kullanmamayı tercih ederim. Ama çay içtiğim yerde yan masada içki içiliyorsa da beni de bağlamaz ya.
Tabii, olabilir.
Yani siz gündüz vakti gitmişsiniz, çay içmişsiniz.
Ben içmedim efendim.
Ya kadın çay içti ya da.
Ya ikram ettiler, ben içmedim. Ondan su iç dediler, ben onu da içmedim.
Ettiler derken kim var Nezaket'in yanında?
Bir defa benim sülalemde içki yok, içki.
Nezakete ben şimdi güvenmiyordum, tamam mı? Bana
Bir defa
Ta
hani orada adamlar
sülalemde
kim var
var.
içki yok.
Nezaket'in?
Adamlar bana bakıyorlar böyle. Nezakete ben güvenmedim. Hani bana bir şey mi yapacaklar diye.
Hayır hayır, çay ikram ettiler diyorsunuz ya, ler çoğul eki.
Evet.
Kimler var yani Nezaket'in yanında?
Vallahi efendim adamları tanımıyorum ben. Orada restorandaki insanlardır yani.
Garsonlar.
Yani.
Yani Nezaket tek. Tek başına mı Nezaket?
Nezaket, hayır tek başına o insanlar vardı orada. Tek başına değil.
Siz Nezaket Hanım'la aynı masada iki kişi mi oturdunuz yoksa başkaları da var mıydı?
Ya Nezaket benim yanımda oturmadı. Bana oraya şey bıraktı. İç dedi. Ben içmem dedim. Ona ne söyleyeceksen söyledim. Oradan çıktım gittim ben. Fazla durmadım orada.
Hayır ya biz anlatamıyoruz herhalde derdimizi Yusuf Beyciğim. Ler çoğul ek yani yine bir restorana girdiğimizde orada bir sürü adam var. Benimle alakası yok onların. Garson onlar ya da işletmecisi. Ben tamam çay içelim dediğimde şimdi benim sizi davet ettiğim mekandaki garsonlarla benim ne alakam var?
Olabilir. Evet.
Garson onlar, çalışan ya da işletmecisi, sahibi. Yani onun yanında, Nezaketin yanında başka erkek var mı onun yanında?
Var efendim, var.
Kim var?
Var. Orada gerilerdeki insanlar erkekti. Nezaket orada tekti kadın olaraktan.
Allah yarabbim.
Kadın olarak Nezaket orada tekti. Orada işte ne yapıyor bilmiyorum yani. O gündüz saati, öğlen saatlerinde gittim ben oraya.
Tamam, seni çağırdı, çay içmişsiniz, oturmuşsunuz konuşmak için.
Ya Yusuf Bey, ben şunu gerçekten anlamıyorum ya.
Masada kaç kişi vardı?
Senin günahını alma.
Buyurun efendim.
Yani evli dört çocuklu kadını, kadından adamdan hamile kalan adama, kadına nikah kıyıyorsunuz da bir kadın sizi bir yere davet etmiş, çay ikram etmiş. Yani şimdi orada arkada erkekler vardı lafını nasıl kullanıyorsunuz? Bu ne periz, bu ne lahana turşusu derler adama. Yani canınız isteyen kadın namuslu, canınızın istemediği kadın orada garsonlar vardı namussuz. Ben bunu kabul edemiyorum.
Ya efendim bak.
Ben bunu kabul etmem.
Şimdi bak şimdi.
Kusura bakmayın. Ben Nezaket Hanım'ı
Şimdi bak Müge Hanım.
Allah senden razı olsun.
tanımam. Meltem Hanım'ı tanımam. Meltem Hanım'ın da başımın üzerinde yeri var. Fakat yani buradayken dört çocuklu adamdan hamile kalınca Meltem Meltem, burada kadın sizi çay içmeye çağırmış, arkada adamlar vardı. Abicim biz kadın olarak ne yapacağız ya? Ya biz niye sokaklarda rahat rahat gezemiyoruz, dolaşamıyoruz, o ne der, bu ne der bilmem. Ya biz niye bu memlekette sizin gibiler yüzünden gezemiyoruz tabii işte bak.
Hayır efendim gezersiniz. Niye gezemiyorsunuz ki?
Gezemiyorum.
Restorana çağırsa da arkada adamlar var denilmesin diye gezemiyoruz. Ama yeter artık ya.
Şimdi Müge Hanım şöyle bir olay var.
Aa.
Ben oradan çıktım.
Kadın aslında seni İmrohor'a çağırmış.
Ben oradan çıktım.
Tamam ne söyledi sen?
Ben bindim arabama, oradan geldim.
Tamam ne söyledi?
Ondan sonra bu çocuklarını istiyor, ben gösteriyorum zaten.
Ne söyledi?
Önemli değil.
Hayır ne söyledi buraya çağırıp? Ne söyledi?
Konuşmak istiyor. Ben iki tane araba aldım. Bir tane.
Tamam ne konuştu? Arabalardan birini bana...
Arabanın birini bana vereceksin. Ben dedim arabamı sana veremem.
Nereden biliyor iki araba aldığınızı? Zaten siz bundan ayrılmışsınız, görmüyorsunuz. Buradan sonra, aylardan sonra da nereden biliyor iki araba aldığınızı?
Ya bu çocuklarına telefona da görüştürüyorum, her şeyi yapıyorum, çocuklarını gösteriyorum.
Görüşmedim dediniz ya, arada bir gidiyor 2 ay.
Yani biz ayrıldık ama bir haftada 15 günde bir 10 günde bir görülüyor bu çocuklarını. Yani bu söylene konuşulabiliyor da bir yere oturduğumuz zaman.
Buradan gitti ya bu kadın Eyüp Sultan.
Babam araba aldı diyorsun.
Eyüp Sultan'daki evden kaçtı ya bu kadın. Sonra nereye gitti de gene siz görüştünüz?
Evet.
Ayrıca siz Meltem'le evlenmişsiniz. Ne bu kadının peşinde dolanıyorsunuz?
Ben peşine dolanmıyorum efendim. Ben niye dolanayım peşine Meltem'in?
Dolanıyorsunuz beyefendi. Sizin ne işiniz var? Eyüp Sultan nere, Arnavutköy nere? Yani ben de İstanbulluyum. Size öyle o kadar da kolay gidilecek yerlerde değil yani.
Ben bir şey anlatabilir miyim?
Evli adamın ayrıldığı karısıyla buluşmaya, İmrahor'a gitmeye ne şey var? Hadi bunun arkasına adamları konuşacaksak o zaman evli adamın neden ayrıldığı karısıyla İmrahor'da buluştuğunu da konuşalım o içkili mekanda.
Ben de şimdi anlatabilir miyim o içkili mekanı?
Ben oranın içkili restoran olduğunu düşünüyorum.
He.
İçkili mekanı anlatabilir miyim?
Görüntü olarak onlar öyle gösteriyordu efendim.
Tamam ama
Niye pavyon dedin ya?
Bir dakika, içkili mekanı anlatabilir miyim?
lütfen.
Yıllar önce evden kaçmadan önce ben babama alkol hayatında hiç aldın mı diye sordum. Şimdi kafama geliyor, aklıma. Annemden ayrıldıktan sonra bana bir hikaye anlattı işte o şey. Yani evden kaçmadan önce. Hatırlıyorum. Hikaye şu şekilde. Diyor ki ben diyor bir kadını diyor, kadın çok güzeldi diyor. Kadınla buluştum diyor bir tane diyor. Aynen bu şekilde. Kadınla diyor içkili mekana gittik diyor, oturduk diyor. Bu hikayeyle tıpatıp aynı yani. Şimdi doğruları konuşsun.
Kim kadını almış da içkili mekana gitmiş?
Kadınla oturup konuşuyor.
Ben mi gitmişim?
Kadın diyor karşımda içki içtiği için diyor. Ben diyor kadınla diyor evlenmekten vazgeçtim diyor. Ben diyor hatta diyor o gün diyor çay bile zor içtim dedi. Şimdi aynı hikaye. Bak olayları, insanları, bir dakika.
Şimdi sen o hikayeleri boş ver. Ondan sonra ben oradan çıktım.
Olayları, insanları şey yapma, tamam mı, karıştırma.
Müge Hanım. Bak konuşmam lazım.
Doğruyu anlat. Ha bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ya bir susar mısın Allah'ını seversen? Bir sus otur yerine ya.
Bir şey söyleyeceğim. Yüzünü gösterdin.
Kepazeliğin zaten rezilliğin beş para etmesin.
Sus. Sus, bir şey söyleyeceğim.
He.
Şimdi yüzünü gösterdin ya güya.
Sen şu el hareketlerini indir aşağı, otur oraya koltuğuna.
Pazartesi... Seni hiç alakadar etmez. Pazartesi günde inşallah çıkarsın, bilmiyorum. Kaçacakmışsın gibi geliyor bana, Gürcistan'a kaçtığın gibi. İnşallah gelirsin.
Ben hiçbir yere kaçmıyorum.
Doğrular inşallah anlatılır.
Otur yerine. Terbiyesizlik yapma.
Aynen. Gürcistan'a kaçtığın gibi buradan da kaçma, tamam mı? Doğruları anlat. Emniyet de zaten takip ediyor.
Ondan sonra ya bir sus sus otur yerine.
Emniyette takip
Korktuğun için
Otur otur yerine otur.
ediyor.
korktuğun için bağırma!
Sana ne be, sana ne?
Bağırma!
Otur yerine.
Tamam.
Benim buraya çıkmamamın
Susturamazsın sen.
İmrahor'a çağırdı sizi.
sebebi sadece senin edepsizliğindir. Başka bir şey değil.
Hayır.
Benim kimseden
Aynen,
Siz
korktuğum da
aynen.
rezilsiniz.
yok.
Ben yüzümü
Bak damat gibi gelmiş bak.
Anladın mı?
gösterdim, ben yüzümü gösterdim.
He, terbiyesiz.
Tamam
Sen yüzümü
Sadece senin
canım, o da ona desteğe geldi.
göstermedin. Sus, sus. Ahlak yoksunu.
usul okul konuşmayı bilmediğin için.
Aynen,
Tamam.
Hanımefendi.
Tabii.
konuşmayı bilmiyorum.
Sonra sizden, tamam nereden?
Sus konuşacağım. Sus.
Susturma beni.
Sizden araba istedi. Güzel kelimelerle konuşalım.
Ya bir sus sus.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.